Dünyanın en uzun süre tahta kalan kadını İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth tam doksan beş yaşında ve hala görevinin başında. İngiltere'de The Oldie dergisi kraliçeyi Yılın Yaşlısı ödülüne layık gördü. Elizabeth ödülü geri çevirdi. Buckingham Sarayı yetkilileri dergiye mektup gönderdi. Mektupta kraliçenin ödülü kabul etmemesinin gerekçeleri yazıldı. Açıklamada majesteleri insanın hissettiği yaşta olduğuna inanıyor. Bu nedenle ödülü kabul edebilmek için ilgili kriterleri karşıladığını düşünmüyor ve daha değerli bir alıcı bulacağınızı umuyor dendi. Kraliçenin Nisan ayında hayatını kaybeden eşi Prens Philip söz konusu ödülü iki bin on bir yılında doksan yaşındayken almıştı. Kraliçe her ne kadar insan hissettiği yaştadır dese de doktorlarından uyarı geldi. Önümüzdeki birkaç gün dinlenmesi tavsiye edildi. Elizabeth, Kuzey İrlanda ziyaretinin iptal edilmesini isteksizce de olsa kabul etti. Doktorlara boyun eğdi. Kraliçe Elizabeth son bir hafta içinde katıldığı iki etkinlikte de baston kullanırken görüntülendi. Daha önce kraliçenin daha rahat etmesi için baston kullandığı açıklanmıştı.